Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sezon yaz transfer döneminde kadrosunu birçok yıldız oyuncuyla takviye eden Galatasaray, şampiyonluk parolasıyla yola çıkmıştı. Hakim Ziyech, Wilfried Zaha, Tanguy Ndombele, Davinson Sanchez ve Angelino gibi dünya yıldızlarını kadrosuna katan Aslan, transferin son günlerinde flash bir isimle konuşulmuştu. Galatasaray'ın orta saha arayışlarının sürdüğü sırada gündeme gelen Matias Vecino, taraftarlardan büyük bir veto yemişti. Okan Buruk'un kadrosunda görmek istediği söylenen 32 yaşındaki yıldızın transferi adeta bir gecede iptal oldu. Sarı kırmızılı taraftarlar Uruguaylı oyuncunun transferini istemediklerini sosyal medyada oldukça güçlü bir şekilde dile getirdi. Kısa süre içinde milyonlarca tepki paylaşımı yapılırken, Vecino transferinden vazgeçildi ve orta sahaya Tanguy Ndombele getirildi. Galatasaraylı yöneticilerin taraftarların verdiği tepkiden dolayı transferden vazgeçtikleri söylenirken Matias Vecino, o sürece dair flash itiraflarda bulundu. Vecino, Galatasaray'ın kendisine teklifte bulunduğunu söylerken, transferin iptal oluşunu da şu sözlerle anlattı. Benim için sürpriz oldu çünkü transfer döneminin sonunda geldi. Yeni oyuncular da transfer edildiği için ilk yaptığım şey teknik direktörle konuşmak oldu. Sarri ayrılmamı istemedi ve bu beni gerçekten memnun etti çünkü bana güvendiğini gösterdi. Uruguaylı futbolcu bu sezon Lazio'da 13 maça çıktı. Matias Vecino bu karşılaşmalarda rakip fileleri 3 kez havalandırma başarısı gösterdi. Lazio ile sözleşmesi 30 Haziran 2025'te sona erecek Matias Vecino'nun güncel piyasa değeri 4.500.000 euro. Central Espanyol altyapısında futbola başlayan Matias Vecino daha sonra Nacional, Fiorentina, Cagliari, Empoli ve Inter formaları giydi. Lazio, 2022-2023 sezonu başında bonservis bedeli ödemeden tecrübeli futbolcuyu renklerine bağladı. 32 yaşındaki orta saha Uruguay milli takımında 69 maçta forma şansı buldu. Matias Vecino bu müsabakalarda 5 gol sevinci yaşadı. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.